Merhaba yavrular. Bugünkü dersimizde ışın çift yarıkta e, girişiminden bahsetmiş olacağız. Şimdi Young deneyi, yani diğer adıyla Young deneyi demiş oluyoruz. Bu e, Young amca ne yapıyor? Bir deney düzeni oluşturuyor. Şöyle ki işte burada bir ışık kaynağı var. Şurada bir yerde. Şöyle çizelim. Şurada bir yerde bir ışık kaynağı var. Aslında su dalgalarına girişime benziyor. Zaten özellikle bu şekli o yüzden çizdim. Şimdi benim e, su dalgalarındaki girişim gibi yapmak istesem işte iki tane ışık kaynağı kullanmam lazım. Bir tane şurada bir ışık kaynağı. Bir tane burada bir ışık kaynağı kullanmam lazım. Sonra burada karşıda bunun girişimini gözlemlemem lazım. Ama ışıkları aynı fazla çalıştırmak o kadar da kolay bir şey değil. Aynı frekansta çalıştıracaksın, aynı fazla çalıştıracaksın. E, mükemmel bir girişim deseni oluşturmak için o da çok kolay değil. O yüzden bu Young şöyle bir şey yapmış. Bir tane isli cam alıyor. Şu cam, şurası, şu kalın çizdiğim. Bu camın üzerine iki tane minnacık dalga boyuna çok yakın iki tane e, delik açıyor. E, ve bir tane ışık kaynağı kullanıyor. Bu ışık kaynağından çıkan dalgalar geliyor. Bir kısmı buradan, bir kısmı buradan geçtiği zaman diyorsun ki iki tane farklı kaynak varmış gibi. Şurası K bir kaynağı, burası K iki kaynağı varmış gibi oluyor. Ve bu dalgalarda aynı su dalgasında olduğu gibi bir girişim deseni oluşturuyor. Zaten daha sonra diyeceğiz ki Young deneyi ışın dalga modelini destekleyen bir olaydır. Işın dalga modeliyle açıklanan bir olaydır. Şimdi diyorsun ki buradan iki farklı kaynaktan çıkan e, dalgalar, ışıklar aynı su dalgalarında olduğu gibi gördüğünüz gibi bir girişim deseni oluşturuyor. Su dalgalarında nasıl yapıyorduk? Diyorduk ki bakın çift tepeler ve çift çukurların birbirine e, üst üste geldiği yerleri birleştirdiğimizde burası merkez doğrusu ve merkez doğrusu bir dalga katarıydı. Benziyor. Diyorsunuz ki dalga katarı demiyoruz artık. Dalga katarı olan yerler bizim girişim desenimizde aydınlık dediğimiz yerler oluşacak. Yani burası şöyle boyamayacağım içini, aydınlık olacak. Ve biz bu aydınlıkların adına aydınlık çizgi demiyoruz. Aydınlık nokta da demiyoruz. Aydınlık saçak diyoruz. Tamam mı? Bununla da aydınlık saçak olmuş olacak. Mesela hemen yanında bir düğüm, iki bir düğüm ve bir aman düğüm diyorum yahu. Bir çukur ve bir tepeleri birleştiren çizgimiz buraya düşmüş olacak. Burası ne olmuş olacak? Karanlık görünecek girişim deseninde. Işık olmayacak burada. Bununla da karanlık saçak demiş olacağız. Aynı şekilde bu taraftan da geldiğinizde yine buraya düşen kısım hop, biraz yamuk çiziyorum ama idare edin. Burası da ne olmuş olacak? Yine karanlık ne olacak? Saçak olmuş olacak. Şimdi tıpkı su dalgalarında olduğu gibi bunları da isimlendireceğiz. Merkez doğrusu demeyeceğiz de adına. E, merkezi aydınlık saçak diyeceğiz. Bunun adı aydınlık saçak. Hangi? Merkezi aydınlık saçak. Ve bunu A sıfırla göstereceğim. Tamam mı? Aynı su dalgalarında olduğu gibi sağında ve solunda e, simetrik. Birinci karanlık saçak, birinci karanlık saçak. Sonra gelen birinci aydınlık saçak, Bu taraftaki de yine birinci aydınlık saçak. Tamam mı? İkinci karanlıklar, ikinci aydınlıklar, üçüncü karanlıklar, üçüncü aydınlıklar bu şekilde devam edecek. Biz ama deseni böyle görmeyeceğiz. Genelde kitaplarda böyle yan olarak görmüyoruz. Kitaplarda gördüğümüz şekil bu olmuş olacak. Yani şöyle görmüş olacağız. Bakın bunu bu şekilde görmüş olacağız. Bir tane ışık kaynağımız var. K bir aralığımız K bir kaynağı gibi davranacak. K iki aralığımız da K iki kaynağı gibi davranmış olacak. Ve burada bir perde. Burası perde. Tamam mı? Bunların hepsinin nerede olduğunu göstereceğim size. Burası perde demiş olacağız. Şimdi bunu kaldırıyorum artık. Bununla işim bitti. Sonra bizim fant dediğimiz şey şu. Yarıklar düzlemi. Diğer adına biz bunun yarıklar düzlemi diyoruz. Burası. Bunun adı fant. Tamam mı? L dediğimiz yer fantla perde arasındaki uzaklık. L dediğimiz yer bu. A sıfır burası. Adı neydi bunun? Merkezi aydınlık saçaktı. Bunun adı buydu. Ee, başka ne kaldı? Kaynaklar arasındaki uzaklığımız var. D. Bunu da gösterelim. Hepsini göstermiş olduk. Şimdi bizim çizgimiz üzerinde neyin nerede olduğunu bilirsek olayımız kolay. Desen üzerinde iki tane K bir K iki kaynağı var. Bunlar arasındaki uzaklığa D diyoruz. Fant yarıkların bulunduğu düzlemin adı, perde girişim deseninin oluştuğu çizginin adı. Yani burada e, aydınlık saçak olacak, peşine karanlık saçak olacak. Her iki tarafta simetrik olacak şekilde aydınlık ve karanlık saçaklar ne yapmış olacak? Bu şekilde devam etmiş olacak. Şimdi merkezi aydınlık saçak ve diğer saçakların hepsinin genişliği birbirinin aynısı. Tamamen e, özdeş bir girişim deseni oluşturmuş oluyoruz. Şimdi burada e, ne diyecektim, bir şey söyleyecektim, unuttum size, acaba neydi? Neyse, hatırlayacağım, birazdan söyleyeceğim. E, şimdi merkezi aydınlık saçak, ha bunu söyleyecektim, doğru. Merkezi aydınlık saçak diğer saçaklardan, yani şu aydınlıklar var ya hani, şu aydınlıklardan biraz daha parlak. Bunu unutmuyoruz. Merkezi aydınlık saçak diğer aydınlık saçaklardan daha parlak olmuş oldu. Girişim deseni simetrik olmuş oldu. Yine kaynakların tam ortasında merkezi aydınlık saçak oluşmuş oldu. Evet. Geçiyorum bunu da. Şimdi yol farkı. Yol farkı aynı, bakın hep birbirini su dalgalarındaki e, bildiğimiz terimler, bildiğimiz benzer işlemler. S noktası verdik mesela, perde üzerinde bir tane S noktası verdik size. Bizim bu S noktasının K bir kaynağını birleştiren uzaklık ne diyeceğiz? Ee, K bir S diyelim ona, bu uzunluk. Bunu K iki kaynağına birleştiren çizginin adına da, uzunluğuna da K iki S diyelim. Bunlar arasındaki fark yine bizim yol farkı, aynı su dalgalarında olduğu gibi. Aynı su dalgalarında olduğu gibi bu ikisi ya dalga boyunun kullanılan ışığın dalga boyunun tam katıdır ya da kullanılan ışığın dalga boyunun buçuk katıdır. Eğer dalga boyunun tam katıysa tıpkı su dalgalarında olduğu gibi Su dalgalarından tek farkı ismi. Su dalgalarına ne diyorduk? Eninci e, dalga katarı diyorduk. Burada da eninci aydınlık saçak diyeceğim. Eninci aydınlık saçak. Bunu kullanırsak da diyeceğiz ki eninci karanlık saçak. Yani su dalgası saçak. Yani su dalgalarındaki düğüm çizgilerinin yerinde karanlık saçaklar almış oldu. Şimdi burada kitaplarda e, sinüslü bir denklem görebilirsiniz. E, her kitapta yok artık gerçi de. Görebilirsiniz. Görürseniz hani e, oradan çözmek zorunda değiliz. Açıkçası ben onu hiç kullanmıyorum. Kullanmadığım için hiç eksikliğini duymuyorum. E, Birçok soruyu yol farkından ve neden çözeceğim biliyor musunuz çocuklar? Saçak aralığından. Bu mükemmel e, bilgiyi bildikten sonra her soruyu e, yol farkını kullanmadan bile çöze, her soru değil de birçok soru diyelim, yol farkını kullanmadan çözebiliriz. Ama o sinüslü denkleme ihtiyacınız olmayacak. Şimdi bakalım hemen burada. Yol farkı da şu, yol farkı diyorum. Saçak aralığı da şu çocuklar. Dedik ki bizim girişim desenimizde, ben şimdi buraya sadece aydınlık ve karanlık saçakları çizdim. Yani şurada e, fantı yalnız yamuk çizdim yahu. Neyse. Karalayayım. Şöyle çizeyim. Tık tık tık. Şunun ortasına getirirsem şöyle bir şeyler olacak herhalde. Fantı çizmedim. Sadece perdeyi çizdim. Perde üzerinde merkezi aydınlık saçağın sağında ve solunda karanlık ve aydınlık saçakların simetrik olduğunu söylemiştik. Şimdi burası birinci karanlık saçak. Burası da birinci karanlık saçak. Birinci aydınlık saçak, birinci aydınlık saçak. Bu böyle devam ediyor. İkinci karanlık saçak, ikinci karanlık saçak, ikinci aydınlık saçak, ikinci aydınlık saçak. Bu şekilde devam ediyor. Bizim, bizim girişim desenimizdeki ardışık iki tane aydınlık saçak arasındaki mesafe delta x, yani saçak aralığı, ya da ardışık iki tane, iki tane, heh, bir dakika yine karanlık aydınlık işaretledim, şu yok. Ardışık iki tane karanlık saçak arasındaki mesafe yine saçak aralığı olarak isimlendiriliyor. Ve saçak aralığı aynı zamanda merkezi aydınlık saçağın genişliği olarak da e, sorulacak size. Merkezi aydınlık saçağın, ay yazamadım. Niye yazamıyorum bugün? Şöyle yapacağım bak. Saça, şu Ç. Saçağın genişliği. Tamam mı? Yani merkezi aydınlık saçağın genişliği nedir diye sorduklarında siz saçak aralığını bulmuş olacaksınız. Neymiş saçak aralığı? Ardışık iki tane aydınlık ya da ardışık iki tane karanlık saçak arasındaki mesafe. Çift yarıkta girişimde bütün saçakların genişliği zaten birbirinin aynısı. Bunu unutmayacağız. Bu bir. Formülümüz var. L çarpı lambda bölü D çarpı N. Lambdayı biliyoruz. Dalga boyu. L'yi de biliyoruz. Biraz önce söylemiştim. Fantla perde arasındaki uzaklık L'ydi. D'yi de biliyoruz. İki tane yarık arasındaki mesafeydi. Bunu da biliyoruz. Buradaki N'i bilmek lazım sadece. N fant yani yarıklar düzlemiyle perde arasında şu ortam. Dışarısı değil. Şu ortam. Bu ortam fant ile perde arasındaki perde arasındaki ortamın Kırılma indisi. Tamam mı? Bunu bileceğiz. Evet, bu formül önemli. Şimdi daha önemli bir şey var. Soru çözdürecek bir bilgi çocuklar. Burası çok önemli. Ben buraya, bu, bu, bu özelliğe bayılıyorum. Çok güzel soru çözdürüyor. Çocuklar bakın. Ardışık, yani iki tane aydınlık saçak arasındaki mesafe. Şu A bir ile A sıfır arasındaki mesafe bir tane saçak aralığı. Bunu buraya yazsam. A bir ile A sıfır arasındaki mesafe neydi? Bir tane delta x'ti. Şimdi o zaman A iki ile A sıfır arasındaki mesafe ne kadar oldu? İki tane delta x oldu. Bunu da yazayım. A üç de sorsaydım o zaman diyecektiniz ki hocam o da üç tane delta x'tir. Nokta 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 atıyorum A yirmiyi sordum. O zaman yirmi tane delta x diyecektik. Peki K bir ile A sıfır arasındaki mesafeyi soruyor olsam burası bir delta x ise burası yarım delta x. Yani biz çocuklar diyoruz ki eğer K'ları soracak, niye buraya sıkıştırmışım? Şuraya yazayım. K bir ile K bir ile A sıfır arasındaki mesafeyi soracak olacaksan o zaman burası saçak aralığının yarısı. Yani bir bölü iki tane delta x. A iki ile A sıfır arasındaki mesafeyi soracak olacağım olsam. Şimdi bakın şurayı bulduk. Burası yarım delta x. E şurası, şurası yarım ama burası bir. Yani A iki ile A sıfır arasındaki mesafe üç bölü iki, bir buçuk delta x. Tamam mı? Böyle K üç ile A sıfırı sorsam diyeceksin ki yarım eksi iki buçuk, yani beş bölü iki delta x. Bu böyle devam eder. Nokta nokta nokta. K yirmi ile A sıfır arasındaki mesafeyi sorsam yarım eksi on dokuz buçuk delta x diyeceğiz. Şunları da şöyle yazayım isterseniz. Tamam mı? Şunu yarım eksi şeklinde devam edeceğiz. Bu çok önemli. Vallahi bu çok önemli. Al. Nokta, ünlem, yıldız, kelebek ne koyuyorsanız. Şimdi bir takım özellikler var yorum soruları için. Mesela bizim fantımızın arkasında ışık kaynağımız var. Bunu söylemiştik size. Burada kaynağı sağ sola hareket ettirdiğimi düşünelim. Eğer bir yönde çekersem kaynağı, şu kaynaktan çıkan ışınların birinci aralıkla ikinci aralığa ulaşma süresi eşit burada. Buraya getirirsen yine buradan çıkanla buradan çıkan aynı anda buraya ulaşıyor. Yani aralık kaynaklar arasında bir faz farkı oluşmamış oluyor. Dolayısıyla diyorsun ki A sıfırın yeri değişmez. A sıfırın yeri değişmez. Ama artık kaynaklara daha yakın bir ışık kaynağı olmuş oldu. Ne yapıyorsunuz? Daha parlak bir A sıfır oluşturmuş oluyorsunuz. A sıfır daha parlak olur. Tamam mı? Yazalım. İki yönde çekersen tam tersi. Yine simetri bozulmadığı için A sıfırın yeri yine değişmiyor. Şöyle yazalım. Değişmez. Ama A sıfır artık daha az parlak olmuş oldu. Neden? Uzaklaştı çünkü.
Daha az parlak yazalım onu. Üç yönde çekerseniz bakın şuraya çektiğimi düşünelim. Burayı çekersem buraya ulaşma süresi kısa, buraya ulaşma süresi uzun. Aynı su dalgaları gibi. Buraya ulaşma süresi uzun olduğu zaman ne yapıyorsun? Buradaki kaynak gecikmiş oluyor. Geç kalmış oluyor. O zaman merkezi aydınlık saçak geciken kaynak tarafına kayacak. Su dalgalarındaki faz farkını anlatmıştım ya, aynı onun gibi. Geç kaldığı için merkezi aydınlık saçak onun tarafına kaymış olacak. Yani A sıfır ne yapacak? Şuraya X yönü diyelim. Şuraya Y yönü diyelim. X yönünde, X yönünde kayar. Benzer şekilde dört yönde çekersem kaynağı bu sefer bu gecikmiş olacak. Ve A sıfır onun tarafına doğru kaymış olacak. Eğer bunda sıkıntı yaşıyorsanız lütfen su dalgalarında girişimin son beş dakikasını izleyin. Orada bunu daha detaylı bir şekilde anlamanıza yardım olacak bilgiler var. Evet. Mesela kaynaklardan birinin önüne cam koymuşuz. Cam koyduğumuzda ne olmuş olacak? Kaynak burada. Buradan buraya ve buraya eşit sürede ulaştı. Ama camda birazcık oyalandı. Daha geç çıkmış oldu. Hani e, optikte anlatmıştık ya, ışık e, yoğun ortamda ne yapıyordu? Daha yavaş ilerliyordu. Dolayısıyla buradan bu camdan çıkışı biraz gecikmiş olacak. Yani sizin bu yukarıdaki kaynağınız geç kalan kaynak olmuş olacak. E, bu geç kalan kaynak olursa merkezi aydınlık saçakta onun olduğu tarafa, yani geciken kaynak tarafına kayacak. Artık A sıfır yukarıya kayar diyelim buraya. Yukarıya kayar. Tamam mı? Bunu yazdık. Devam edelim. Devam edelim. Burada da şöyle fantı bir miktar dön. D uzaklığı şurası çocuklar. D. Sen şimdi fantı böyle döndürdüğün zaman ne yapmış oluyorsun? Işık kaynağının artık direkt D'yi görmüyorsun. Dik uzaklığı benim için önemli. Bunu böyle görmüyorsun. Şuradaki dik kenarı görmüş oluyorsun. Alfa kadar döndürürsem şu kenarı sen görmüş oluyorsun. D çarpı sinüs alfayı görmüş oluyorsun. Bakın burası D ise döndürdüğümde, alfa kadar döndürdüğümde karşı kenar D çarpı sinüs alfa olmuş oluyor. Saçak aralığının formülü neydi? Delta x'e. Diyordun ki L çarpı lambda bölü D çarpı N demiş oluyordun. E ne yapmış oldun? Şuradaki D'yi küçültmüş oldun. D'den e, D çarpı sinüs alfaya geçtiğin zaman daha küçük olmuş oldu. E saçak aralığını o zaman ne yapmış oldun? Büyütmüş oldun. Saçak aralığını büyütürsen saçak sayısını azaltmış olursun. Yani şu, şöyle düşünün. Bir tane şu kadar bir perdem var diyelim. Saçaklar küçük küçükken böyle minnacık minnacık saçaklar olsun mesela şöyle. Güzel güzel böyle böyle top top koyayım şöyle. Tamam mı? Buraya belki on beş tane sığdıracağım. Ama sen bunları büyük büyük yaparsan, saçak aralığını genişletirsen eğer ne yapmış oluyorsun? Buraya daha az saçak sığdırmış oluyorsun. Yani saçak aralığı artarsa saçak sayısı azalır. Bunu yorum sorularında sorarlar, haberiniz olsun. A sıfırın yeriyle ilgili konuşmak istemiyorum. Çünkü bu biraz çok net bir bilgi değil. Yani işte buradan çıkan kaynak buraya daha çabuk ulaşıyor ama buradan da e, çıkan daha geç ulaşıyor. Ama bu sefer karşı tarafa geçtiklerinde bunun yolu kısa, bunun yolu uzun. O yüzden orada bir şaibeli durum olabilir. Bunu da sormazlar zaten. Ona hiç dokunmuyoruz. Gelelim buraya. Fant ve perde arasını burayı komple suyla doldurduğunuzda ne değişir biliyor musunuz çocuklar? A sıfırın yeri değişmez. A sıfır yeri değişmez. Neden değişmiyor onu bir söyleyelim. Çünkü kaynaklardan işte buradan çıkan ışığın buraya ulaşma süresi, buraya ulaşma süresi aynı. Yollar aynı çünkü. Her taraf suyla dolduğu için bunun içine de aynı hızlarla buraya ulaşmış olacaklar aynı sürede. Dolayısıyla A sıfırın yeri değişmiyor. Ama saçak aralığımız neydi bizim? D çarpı N'di. Sen ne yaptın? Bu arayı suyla doldurdun. Suyla doldurursan buradaki neyi arttırmış oldun? Neyi arttırırsan saçak aralığını azaltmış oldun. Saçak aralığını azaltırsan biraz önce söylemiştik. Perdeye artık saçak aralıkları küçülünce, sıkışınca birbirlerine daha fazla sayıda saçak sığdırmış oldun. Saçak sayısı saçak sayısı artar. Tamam. Bunu da geçiyorum. Başka bir soru. Şimdi artık sorulara başlıyoruz daha doğrusu. Başka bir soru derken başka sorumuz yok da. Ee, çift yarıkla yapılan bir girişim deneyinde, yani Young deneyinde. Merkezi aydınlık saçağın. Oo, bir tane şekil çizeceğim. Bakın delta x'ler o kadar işe yarayacak ki. A sıfırın bir tarafındaki üçüncü aydınlık saçak A üç diyelim. Üçüncü aydınlık saçak ile diğer taraftaki birinci karanlık saçak arasındaki uzaklık D kadarmış. Merkezi aydınlık saçağın genişliği. Merkezi aydınlık saçağın genişliğini size demiştim delta x'i soruyor diye. Şimdi bakın çocuklar ne yapıyorum? İyi izleyin. Hemen bilgilerimizi hatırlayalım. Bize soru çözdürecek ünlemli sayfamızı hatırlayın. O sayfa çok önemli. A üç ile A üç ile A sıfır arasındaki mesafe saçak aralığının tam üç katıdır. A üç ile K bir arasındaki mesafe birin yarım eksiği sıfır nokta beş katıdır. E o zaman sizin D dediğiniz şey, D dediğiniz şey üç buçuk tane delta x'e eşit. üç buçuğu da şöyle yazmak istiyorum. yedi bölü iki tane delta x'e eşit. E delta x'i buradan çekersek nedir? iki tane D bölü yedi gelmiş oldu. Bakın hiçbir şey kullanmadan direkt bunu yapabiliyorum. Zor bir formülü kullanmadan, yani karmaşık hale getirmeden. Şimdi buna bakalım. Hava ortamında yapılan Young deneyinde S noktasında ikinci karanlık saçak oluşuyormuş. Şuraya K iki diye yazıyorum. Burada K iki oluşuyormuş. Ee, buna göre S noktasının A sıfır uzaklığını veren ifadeyi soruyor. Şurayı soruyor. Buna X diyelim. Bunu soruyor. Şimdi ne yapalım? K iki ile A sıfır arasındaki mesafeyi soruyor aslında bize. K iki A sıfır arasındaki mesafe X'miş ve bunu soruyor. Çocuklar K iki ile A sıfır arasındaki mesafe şunun yarım eksiği bir buçuk delta X olacak.
Yani x dediğim şey bir buçuk yerine üç bölü iki yazıyorum. Delta x yerine L çarpı lambda bölü D çarpı N diyorum. Hemen buradan e, neyi soruyordu? X'i soruyordu. Zaten x'i bulmuş olduk. Bu kadar. Tamam. Buradan D'yi de sorabilir, lambdayı da sorabilir. Ne sorarsa sorsun. Her şeyi bulabilirim. Geldik buraya. Şimdi aynı deney düzeneği ile hava ortamında yapılan Young deneyinde sırasıyla lambda bir ve lambda iki dalga boylu ışıklar kullanılıyor. Tamam. Ee, lambda bir dalga boylu ışık kullanıldığında ikinci, şimdi bir tane şu perde çizmek istiyorum izin verirseniz. Bir de şöyle uyduruktan bir yarıklar düzlemi. Düzenek aynı. Şurada lambda bir kullandığımda ikinci aydınlık saçak oluşuyormuş. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim size. Burası, burası bizim ilk deneyde birinci saçak aralığımızın kaç katıdır? İki katıdır. Çünkü ne dedik? Burası A sıfır olsun. A iki ile A sıfır arasındaki mesafe saçak aralığının iki katıdır. Ama saçak aralığı ilk deneyde lambda bir diye isim, delta x bir diye isimlendirdim. Çünkü biraz sonra başka bir dalga boyu kullanacağım. Saçak aralığı değişmiş olacak. Başka bir saçak aralığı olmuş olacak. Hemen diyorum ki burada e, lambda iki ışık kullanılınca da aynı noktada bu sefer ikinci karanlık saçak oluşuyormuş. Aynı nokta, aynı uzaklık. Ama bu sefer artık başka bir saçak aralığı var. Değişti. Saçak aralığına delta x iki diyorum. Karanlık olduğu için de şunu yarım eksi bir buçuk delta x iki diyorum. Hatırlayın, K iki ile A sıfır arasındaki mesafe şunu yarım eksiydi, bir buçuk delta x'ti. Ama bu sefer ikinci farklı bir saçak aralığı olduğu için oraya delta x iki diyorum. Şimdi bunlar aynı uzaklıklar çocuklar, noktanın yeri değişmedi. Aynı noktadan bahsediyor. Yani iki tane delta x bir ile bir buçuk tane delta x iki aynı şey. Şimdi yerine yazın. iki çarpı delta x birin yerine diyorum ki L çarpı lambda bir bölü D çarpı N. Hiçbir şey değişmedi. Bu tarafa gel. üç bölü iki çarpı L çarpı dalga boyu değişti. D çarpı N diyorum. Şimdi buradan hemen sadeleştirme yapalım. Şu lambdalar gider. N'ler gider. D'ler gider. Ne kalır burada? iki tane lambda bir eşittir üç tane lambda iki bölü iki. İçler dışlar dört tane lambda bir eşittir üç tane lambda iki. Lambda bir bölü lambda ikiyi soruyorsan da üç bölü dört derim hemen. Gördüğünüz gibi saçak aralığını bildiğiniz zaman çok rahat bir şekilde birçok soruyu çözersiniz diyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.